Günaydın. Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Bugün şimdi yeni uyandım. Saat burada dokuz. Ben birazdan işe gideceğim çalışmaya. Daha sonra eve geldim. Geldikten sonra da e, bir araba sinemasına gideceğiz. Bir arkadaşımla beraber. Size de orayı göstereceğim. Ben de ilk kez böyle bir sinemaya gidiyorum. Şimdi biz biletlerini aldık bugün. E, akşam sanırım onda diye hatırlıyorum. Ama biz herhalde erkenden buluşuruz, yiyecek bir şeyler falan alırız, böyle bir ortam hazırlarız. Bilmiyorum nasıl bir ortam olacağını. O yüzden ben de evden ne götürmem gerektiğini de bilmiyorum açıkçası. Ama e, bakalım, herhalde arkadaşımla buluşunca o da onun da bir fikri <laughs> vardır diye düşünüyorum. Böyle ben şimdi işe gideceğim. İşten geldikten sonra hazırlanırken tekrar görüşürüz. Ben şimdi eve geldim. E, işten sonra bir duş aldım şimdi. E, bir yüzüme maske yaptım, saçlarımı <laughs> yağladım. Ve şimdi birazdan da e, makyaj yapacağım. Ondan sonra bu evde bir dosyalanacak evraklarım var. Biz Almanya'da evrakları çok fazla dosya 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 yapıyoruz. Türkiye'deki gibi değil. Burada böyle her şey postayla ilerliyor. E-posta daha burada icat <laughs> edilmediği için. O yüzden e, şimdi ben onları falan birazcık dosyaladım. Daha devamını dosyalayacağım. Ondan sonra da biraz bir makyaj yapacağım. Saçımı başımı yapacağım. Hazırlanacağım. Umarım ki size de çok dışarısını gösterebilirim. Nereye gittiğimizi, ne yaptığımızı falan. Nasıl bir ortam olacağı hakkında hiçbir fikrim <laughs> yok. Son zamanlarda çok fazla yeni yerler denedim ve hepsini de sizlerle paylaşıyorum. Ama şuna bir bakar mısınız? Şu ve bu. Yani bu bana yapılacak şey miydi? Çok büyük ve gerçekten içi de çok dolu yani, böyle şiş. Daha uzun bir süre gitmez yani suratımdan demek oluyor bu da maalesef ki. Neyse ki makyaj diye bir şey var. Neyse ben şimdi bir e, makyajımı, saçımı, başımı yapayım. Hazırlanayım, üstümü başımı da giyineyim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, şimdi birazcık hazırlandım. E, saçlarıma böyle bir şekil verdim. Böyle gayet salaş. Zaten büyük ihtimalle hiç kimseyle muhatap olmayacağız. Sadece arabanın içinde arabayla gidip arabadan izleyip arabayla geri döneceğiz diye düşünüyorum. Üstüme de böyle bir şeyler giyindim. Şöyle uzaktan belki daha iyi gözüküyor. Bu altındakini çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Gözüküyordur umarım. Bu altındakinin üstü bol paçalı. Ee, ve ben onu çok seviyorum. Birazcık da benim boyuma göre uzun. Ee, altında şöyle birazcık uzun ayakkabılarım var. Yeni moda oldu. Bu e, iki binler modaları yeni geliyor biliyorsunuz. Bu bol paçalar falan filan. Ee, ayakkabılar da şöyle. Altına da böyle ayakkabılar giyeceğim. Bu büyük ayakkabılardan. <laughs> Bershka'dan aldım bunları da. Ben çok seviyorum. Ee, bunları giydiğim zaman üstüme çok çok fazla bol olmuyor. Ee, bol değil de uzun olmuyor paçası. Daha rahat ediyorum. Biraz sonra benim arkadaşım gelecek, beni evden alacak. Herhalde önce bir gidip marketten alışveriş yaparız diye düşünüyorum. Bir abur cubur falan bir şeyler alırız. Ee, yemek içmek için falan. Ee, Ondan sonra da ha ben bu arada hangi film olduğuna dair bile bir fikrim yok. Yani oraya gidince öğreneceğim. Filmin adını da umarım da güzel bir filmdir. Gerçi fark etmez. Evet, şimdi biz arabaya bindik. Gidiyoruz e, izleyeceğimiz yere doğru. Birazcık bu arası karanlık, o yüzden çok e, net gözükmeyebilir. Bilmiyorum etrafı nasıl çekebilirim. Çünkü kameram e, flashla video çekimi yapmıyor ya da ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Çünkü daha çok yeni aldım. O yüzden bir fikrim yok nasıl olduğuna dair. Ama izleyeceğimiz filmin adını öğrendim. Adı Mamma Mia. E, o filmi izleyeceğiz. Ben daha önce izlememiştim ama e, çok duydum yani ismini. O zaman oraya gittiğimizde bir de oraları size çekerim, gösteririm. Evet, size öncelikle buraları göstermek istiyorum. Çok karanlık gözükmüyor ama şu karşısı e, film başlayacak burada birazdan. Şimdi reklam var ve burada da arabalar hepsi park etmiş durumda. Daha gelecekler var. E, ve bize hediyeler gönderdiler. Şimdi onları göstereceğim size.
Ja.
Ja, alles gut.
Ja.
Evet, şimdi biz e, şeylerimizden, biletlerimizden bir tanesini V I P, bir tanesini normal bilet almıştık. Şöyle yapayım. E, ve o yüzden de bize hediye paketi verdiler. Ve de hediye paketin içindekileri göstereceğim şimdi size. Bir tane vitamin C maskesi. Ondan sonra bir kahve. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle çok karanlık maalesef ki. Ve bir tarak. Ahşaplı böyle. Ve de bir baharat. Bunun ne baharatı olduğunu hiç bilmiyorum. Sonra bir rose vermouth alkol vermişler böyle. Ondan sonra şöyle birazcık daha ışığa tutacağım. Sonra bunlar sanırım hap diye düşünüyorum. Ağzı kapalı bilmiyorum ama içinde haplar var sanırım. Bu e, şey kenevir yağı diye geçiyor böyle. Ne içinmiş?
Oh, Entschuldigung.
Cilt içinmiş.
Tut mir leid. Ich kann's vergessen.
Ve de bir tonik, Schweppes toniği ve de bir detoks. Ah, ayak detoksu vermişler. Ve de bir çok tatlı bir şöyle bir çanta. Gözükecek mi? Çantayı şöyle göstereceğim. Böyle bir çanta. Ve hepsi bu kadar. Şimdi biz yiyecek bir şeyler bakmaya gideceğiz. Ee, film başlamadan önce sonra görüşürüz.
The full stop show us what you do in the kitchen. Wanna get the twenty-four.
Ich habe meinen Vater zu meiner Hochzeit eingeladen. Das soll doch wohl ein Witz sein. Du hast ihn endlich gefunden. Nein, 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 nein. Ganz so ist es nicht. Okay. Ihr wisst doch alle, wer mein Vater ist. Es war eine Sommerromanze. Und erst lange nach dem Was? Ist doch klar, hier steht nur noch Punkt, Punkt, Punkt. Oh, oh. Honey, honey, how he thrills me. Uh-huh, honey, honey.
Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Şimdi saat burada oh, bire geliyor. Benim sabah çok erken ama kalkıp işe gitmem lazım. Gerçek bir influencer olmadığım için hala çalışıyorum maalesef. Ekmek parası. Ama size şunu göstereceğim. Çünkü orada aa, arabanın içi çok karanlıktı. Bilmiyorum çok iyi gözüktü mü videolarda. Ben de e, bilgisayar atınca izleyeceğim. Ama şu çantanın güzelliğine bakar mısınız? Resmen yani tam bir alışveriş çantası. Şimdi içine de biz içindeki şeyleri, e, poşetin için, o kutunun içinde olan şeyleri bölüştük. Ben şu ayak masajı şeyini aldım. Bilmiyorum bunun nasıl bir şey olduğunu. Ayak pedi falan yazıyor. Bakalım. Sonra şu şeyi aldım. Buna bir bakacağım. Bunun, e, buna şey diyor, kenevir yağı diyor. Şey için cilt vitaminiymiş bu. Ha evet, vitamin bayağı, bayağı bildiğin jelibon gibi. Bence bu oma, omega üçlü falan bir şeyler oluyor ya, onlar gibi bir şey herhalde. Şöyle görür müsünüz? Göstereceğim bir tanesini. Şöyle jelibon gibi bir şey. Bakalım. Belki cildime iyi gelir. Belki şu sivilcelerimi yok eder. Şunların haline bak ya. Sonra da başka da bir şey almamışım. Geri kalanını da ona bıraktım artık. Birazcık da onun olsun dedim ama çok güzel bir çantam oldu. Gerçekten çok beğendim bunu. <laughs> Evet, bugünlük bu kadar. Ben şimdi gideceğim, makyajımı falan temizleyeceğim. Ondan sonra artık hop yatak, yarın sabah erkenden bir daha uyanıp çalışmaca. O zaman bu da böyle bir vlog olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan kanalımı beğenmeyi,
Aşağıdan kanalımı beğenmeyi.
videomu beğendiyseniz aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.